Sabriciğim gene terör estiriyor, kırıp geçiriyor ortalığı ibrikçi.
Kuru gürültü Cenap abi. Onun borusu sırf bizi ötüyor.
O da doğru ya. Rehin kaldık burada. Ne yapacağımızı düşünmekten sabaha kadar uyuyamadım.
Sen mi abi? Boş versene.
Yemin ederim. Bütün gece döndüm durdum ibrikçi. Sabriciğimin verdiği süre bugün doluyor. Parayı bulma konusunda hiçbir ilerleme kaydedemedik.
İşe bak. Kırmızım da bitmiş.
Efendim?
Boya abi. Kırmızı boya kalmamış.
Ben para umudumuz kalmadı diyorum. Sen bana tutup boyadan bahsediyorsun ibrikçi. Eskici de gelmedi bir türlü, çekeceğim kulağını. O resimleri satabilseydik şimdi Paris'teydik.
Bırak hayalleri abi. Bodrum'a gidecek yol paramız bile yok.
Yok ya, yok maalesef. Kapağı oraya bir atabilseydik gerisi kolay. Gideriz Hulusi'ciğime, ekmek elden, su gölden. Bizi sokağa atacak diye.
Acaba Aydın'dan borç para mı istesek?
Asla, asla. Zaten kırgınım Aydıncığıma. Programı durdurulunca parmağını bile kıpırdatmadı. Hiç değilse istifa edebilirdi. Ona avuç açacak kadar daha düşmedik.
Yapma Cenap abi. Daha ne kadar düşeceğiz?
Bir de utanmadan konuşuyorsun değil mi ibrikçi? Üç kuruş kira yüzünden ne hallere düşürdün bizi.
Ne diyorsun abi? Gene ben mi suçlu oldum?
Elbette sen suçlusun. Yazıklar olsun. Ne biçim ressamsın sen? Bir kırmızın bile yok.
Nereye gidiyorsunuz efendim sabah sabah?
Kiracımız olacak o kıllı yalı kazıklarını efendim. Mühlet doldu. Ya borçlarını öderler ya da koyarım eşyalarını kapının önüne.
Öyle bir şey yapamazsınız efendim. Orası annemin evi.
Öyle bir yaparım ki efendim. Sizden yüz buldukça büsbütün azıyor sahtekarlar.
Siz Cenap Bey sahtekar diyemezsiniz efendim. O koskoca bir devlet şairi.
Aman efendim, kim kaybetmiş de o bulmuş devlet şairliğini. Çekilin efendim.
Hayır efendim, gidemezsiniz.
Ah!
İzin vermiyorum. Bu saatte rahatsız edemezsiniz o insanı. Gece çalışmıştır. Mışıl mışıl uyuyordur şimdi.
Lütfen efendim, bir de sizinle uğraşmayayım ah!
Hadi. Şey,
Ayla, dövüyor mu seni bu adam kızım?
bir şey söyleyin şu damadınıza anneciğim. Sabahın köründe Cenap Beyleri uyandıracak.
Otur oturduğun yerde, kırarım bacaklarını. Dolaşma orada burada.
Aman be bunak.
Sizsiniz bunak efendim. Benim annem. Neydi o hastalığın adı?
Hı, Alzenhammer efendim.
Ağzına.
Sizde de başlıyor herhalde yavaş yavaş.
Sus bakayım sen pis zampara. Gene kadınlara gideceksin değil mi? Ayla, kilitle kapıyı kızım.
Fesubhanallah.
Hah. Ben gidip Serpil Hanımlara bir bakayım Sevim.
Otur oturduğun yerde Cemil. Nereden aklına geldi şimdi Serpil Hanımlara gitmek?
Mutlaka biliyordur kocasının nerede saklandığını. Bence kaçış falan numara.
Numaraysa numara, sana ne?
Yakında tak tak Sedat köprüden atladı diye haber gelir, görür. Dümenden tabii. Belki yüzüne estetik yaptırıp başka bir kimlikle ortaya çıkar.
Saçmalama Cemil. Sabah sabah bira mı içtin yine?
İçmedim Sevim. İçsem söylerim. Ben gidip katille bir konuşayım.
Otur dedim Cemil. Şimdi ben katil olacağım ha.
Çok utanıyorum anne. Apartmana girip çıkarken kimsenin yüzüne bakamıyorum.
O nasıl söz kızım aa? İnsan babasından utanır mı? O adam bizim için hayatı pahasına çalıp çırpıyor. Bu odur işte. İyi insan lafının üstüne telefon açar. Alo? Nerelerdesin sen Sedat? Ay meraktan öldürdün bizi. Katil ayı boğan gibi yolunu gözlüyor, haberin olsun. Eserini günde on kere kontrole yolluyor. Geldi mi kız, geldi mi? Hiç haber alıyor musunuz?
Sıkın dişinizi Serpil. Hasret bitiyor yakında. Ben her şeyi planladım. Bir haftaya kadar ikinizi de Londra'ya aldırıyorum. Gece uğrayacağım bir ara. Ayrıntıları o zaman anlatırım. Bugün vize için konsolosluğa gideceğim. Sen şimdi bana bir temiz gömlek, çamaşır falan hazırla. Cafer'e ver, o bana getirecek.
Ha.
Ne diyor anne?
Dur kızım, kafamı karıştırma. Tamam Sedat. Cafer gelince vereceğim gömleğini falan. Gece de çok dikkatli ol. Hayatını tehlikeye atma. Hadi, hadi öpüyoruz. Ah ah, utanacağına övün sen bu adamla, övün. Londra'daki evi de alacakmış yakında.
Aman anne duy da inanma.
İyi günler.
Ay sen miydin Cafer amca?
Yavaş bas şu zile be adam. Zaten diken üstündeyiz biliyorsun.
Bilmez miyim Serpil Hanım? Buyurun. İnsanın içi acıyor vallahi. İnsanlığa sığar mı bu katilin yaptığı? Sevenleri birbirinden ayırıyor.
Akşama görüşürüz anne.
Hadi bay bay.
Hadi bay bay. Sedat Bey'i gördüm bu sabah.
Ha, biliyorum, telefon etti az önce. Servisten sonra uğra da vereyim istediklerini.
Gece de gizlice apartmana alacağım onu.
Heh.
Katil fark ederse keser beni. Ateşle oynuyoruz vallahi.
Tamam tamam, bırak name yapmayı. Hadi. Al bakalım, ağzını da sıkı tut. Al, al.
Gerek yoktu Serpil Hanım. Biz bunları para için mi yapıyoruz?
Ya.
Sedat Bey'e canımız feda.
Ya, bilmez miyim?
Kaçaktan haber var mı?
Sen nereden çıktın Cemil abi?
Yavaş biraz, yavaş. Ahıra mı giriyorsun?
Ben biliyorum kocanın nerede olduğunu.
Ne?
Anam. Nereden biliyorsun?
Söyle bakalım neredeymiş?
Metresinin evinde saklanıyor metresinin.
Ayıp Cemil abi. Söyleme böyle şeyler.
Vardır onun birkaç metresi.
Ya.
Fırsattan istifade bir gün sarışının evinde kalır, bir gün esmerin, bir gün...
Yeter, yeter, içime fenalık geldi. Al şu adamı başımdan Cafer.
Gel Cemil abi gel. Gidelim biz. Kadıncağız zaten sıkıntıdan çuban çıkarıyor burada.
Yalan mı söylüyoruz?
Tamam, tamam, hadi. Öf.
Siz malı indirin koçum. Ben de bir saat sonra oradayım.
Her lafa karışma kız sen de got got got. Bırak baban konuşsun.
Kız değil ablacığım, horoz. Sapına kadar erkek. Var mı biraderden bir haber? Hiç görmüş mü etrafta?
Ay yeter kız. Birader aşağı birader yukarı. İçime fenalık geldi.
Hariçten gazel okum ablacığım. Konuşuyoruz. Gözünüzü dört açın koçum. Başına ödül koydum biraderin. Zaten bütün ekipler alarmda. Görüldüğü yerde ruhu kabzedilecek.
Hayavan batsın kız. Seni duyan da tantan konuşuyor sanacak ha.
Kes dedik ablacığım. Hasta etme vatandaşı. Anlaşıldı mı koçum?
Gelme Cemil abi. Yavuz Bey ters adam. Bir şey söyler kalbini kırar.
Bir şey söyleyemez. Beni hem sever hem sayar. Benim adım Cemil.
İyi günler. Buyurun.
İyi günler.
Ay bunu niye getirdin yanında kız kapıcı?
Dikkat et laflarına ablacığım. Bu denmez. Ayıptır.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Konuşuruz sayın abim. Bir dakika müsaade et. Var mı biraderden bir haber koçum?
Sorma Yavuz Bey. Elimden son anda kaçtı.
Kaçtı mı? Nerede gördün? Buralarda mı?
Dur kız hemen katil gibi.
Yolda gördük Yavuz Bey. Tut dedim Adem'e. Hemen koştuk yakaladık kıskıvrak.
Ne diyorsun? Sonra?
Baktı pabuç pahalı, bana rüşvet teklif etti.
Rüşvet mi? Vay alçak.
Beni bırakırsan sıfır araba alırım sana dedi.
Atma sen de şimdi kız kapıcı.
Kes ablacığım. Konuşuyoruz. Sonra koçum.
Yaka paça getiriyordum ama bir yumruk attı mideme, iki büklüm oldum. Ölüyorum sandım. Fırsattan istifade kaçtı gitti.
Bak şerefsize.
Ben olsam kaçırmazdım. Benim adım Cemil. <laughs>
Ay güldürme insanı kız. Zaten bir sıkımlık canın var.
Kes dedik ablacığım. Helal olsun koçum. Elinden geleni yapmışsın. Bir dahaki sefere yakala, arabam benden.
Araba ne demek Yavuz Bey? Ben sizin için canımı veririm.
Helal koçum. Sen ne diyordun sayın abim?
Sen bana al bir el arabası, anında yakalarım o hırsızı. Benim adım Cemil.